Üç bileşenin bir tanesinin ortak olduğunu söyledik. Bu yapay zeka modeli üründen ürüne değiştiğine göre yapay zeka modelleri nasıl hazırlanıyor? Bunun detayını verebilir misin?
Şimdi yapay zeka modellerimiz veri üzerinde, tamamen veriye üzerinde çalışarak oluşuyor. Büyük datayı, olabildiğince büyük datayı tarihsel olarak birbirleriyle kesişmeyecek şekilde üç ana parçaya ayırıyoruz. Bu ana parçaların ilk bölümünü simülasyon için kullanıyoruz ve sistemin yaklaşık bin adet parametresini burada oluşturuyoruz. İkinci parça ise yapay zeka modellerin train edilmesi, yani eğitimiyle ilgili bölüm. Burada da yapay zeka modelini oluşturuyoruz aslında temel olarak ilk adımdan sonra. İlk adımda bir takım parametreler oluşuyor. İkinci adımda ise yapay zeka modelinin kendisi oluşmuş oluyor. Üçüncü adımda ise bu oluşan yapay zeka modeliyle test yapıyoruz. Sistem testleri başarıyla geçebilirse, ki bunun başarı oranımız yüzde seksen ve üzeri olarak belirliyoruz biz. Eğer testlerde yüzde seksenin üzerinde bir başarı gösterebiliyorsa yapay zeka modelimiz sağlıklı bir şekilde oluşmuş diyoruz. Eğer gösterememişse o zaman tekrar dönüp veriyle ilgili neler yapabiliriz, doğru aralıkları belirledik mi, belirlemedik mi, bunları tekrar gözden geçiriyoruz ve işe baştan başlamış oluyoruz aslında.